Yeni teknolojiler ve iletişim araçları insanlara büyük kolaylık sağladığından onlara ayak uydurmak bir çağdaşlık ve medeniyet göstergesi olarak kabul edilir. Hatta bazı istatistiklere göre evdeki televizyon ve internet kullanıcısı sayısı birer gelişmişlik kriteri sayılmaktadır. Televizyon, eğitim ve propaganda alanlarında en güçlü yayın organları arasında yer almaktadır. Televizyonun gücünü sosyolojik açıdan ölçmek için yapılan araştırmalarda radyo, sinema ve basının birleşik etkisinden daha üstün olduğu sonucuna varılmıştır. Bilim adamları yıllardır televizyonun insanlar üzerindeki etkisini, özellikle televizyonda izlenen şiddetin gerçek yaşamda şiddet yanlısı olmaya ilişkisini araştırıyorlar. Son yıllarda ise televizyona olan bağlılığa, hatta bağımlılığa olan ilgi artmış durumda. Bazı araştırmacılara göre televizyon ile madde bağımlılığı arasındaki en benzer paralellik, televizyon bağımlısı insanların televizyon seyretmeyi azalttıkları ya da bıraktıklarında madde kesilince ortaya çıkan belirtileri yoksunluk yaşamaları. Vücudu yavaş yavaş terk eden bir maddeye göre bağımlılık yaratma olasılığı daha fazladır. Çünkü kullanıcı ilacın etkilerinin yavaş yavaş azaldığını fark ediyor ve etkisi tamamen geçmeden yeniden alıyor. Kişiler de televizyon izlemeyi bıraktığında kendilerini daha az rahatlamış hissedeceklerinden televizyonu kapatmıyorlar ve sürekli daha fazla seyretmek istiyorlar. Televizyon karşısında saatlerce hareketsiz oturan ve genellikle bir şey atıştıran insanlar şeker ve kalp hastalığı, kireçlenme gibi sağlık sorunlarına davetiye çıkartıyorlar. Ayrıca televizyonun çocuklarda aşırı yemek yeme alışkanlığına neden olduğu bilinmekte. Birçok bilim insanı hayatta kalma mücadelesinde şekerin kilit bir role sahip olduğunu, bu nedenle şeker arzumuzun içgüdüsel olarak kamçıladığını iddia ediyor. Yemek yediğimizde basit şeker glikoz, bağırsaklarımızdan emilerek kana karışır ve vücudumuzdaki bütün hücrelere dağıtılır. Nöron adı verilen 100 milyar adet sinir hücresi için tek bir besin kaynağı olan glikoz, özellikle beyin açısından büyük önem taşır. Washington Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma, yeni doğan bebeklerin tatlıyı diğer tatlara tercih ettiğini ve çocukların yetişkinlerden daha fazla tatlıya düşkün olduğunu ortaya koydu. Aşırı şeker tüketimi sağlıksız beslenme alışkanlıklarına yol açabilir. Şeker, mutluluk hormonu olarak bilinen serotonin hormonunun salgılanmasını tetiklediği için keyif verici işlev de görür. Şekerin verdiği bu ani keyif duygusu kutlamalarda ve rahatlama anlarında tatlıya başvurmamızın nedenlerinden biridir. Fakat şeker insülin artışını tetikler. Çünkü vücudumuz kandaki glikoz seviyesini normale çekmeye çalışır. Bunun sonunda yaşanan şeker çöküntüsü daha fazla tatlı yeme arzusunu kışkırtarak aşırı tatlı yeme döngüsünü doğurur.
Bir kişinin ihtiyaç duyduğu uyku miktarı yaşla dahil pek çok etkene bağlıdır. Örneğin genel olarak bebekler için günde yaklaşık 16 saat uyku gerekir. Gençler ortalama 9 saat uykuya ihtiyaç duyar. Çoğu yetişkin için en iyi uyku miktarı gecede 7-8 saattir. Bir insan uyku ihtiyacını tam olarak karşılayamadığında ise uyku yoksunluğu gerçekleşir. Birçok çalışma uyku yoksunluğunun tehlikeli olduğunu göstermiştir. Sürüş simülatörü kullanılarak ya da el-göz koordinasyon görevi uygulamasıyla test edilen uyku yoksunu kişiler, alkollü biri kadar ya da daha kötü performans sergiler. Uyku yoksunluğunun vücut üzerindeki etkileri alkolün etkileri kadar büyüktür. İçki yorgunu bir insan, uyku yoksunu bir insandan daha iyi durumdadır. Her yıl on binlerce motorlu araç kazası ve binlerce ölümün sorumlusu sürücü yorgunluğudur. Uykuya dalmadan önce beynin sol kısmında uyuşukluk olduğundan uyku bastırmış sürücü felakete yol açabilir. Kafein ve diğer uyarıcılar şiddetli uyku yoksunluğunun etkilerini aşamazlar.